Hepinize yepyeni bir videodan merhaba. Ben e, Gökhan'la birlikte Dalat'a gelmiştim. Bir iki gün Dalat'ta kaldım. Görüyorsunuz polar var üstünde. Burası çok soğuk. E, Dalat'ın bir görüntüsünü çektim öyle de onu daha sonra belki yayınlayacağım. O videoyu koymayacağım yani. İşte Futa'nın otobüs terminaline geldim. Buradan şimdi bir yataklı otobüste gece yolculuğu yapacağım. Ho Chi Minh'e gideceğim. İki gün orada kalacağım. İşte bu video aslında Ho Chi Minh videosu olacak. Dalat videosu değil. Ee, iki gün orada bir kalacağım. Bir iki video belki çekebilirim. Yani bir, bu videoyu tamamlarsam buna şükür yani. İki video falan gelmez de. Bu videoyu tamamlayıp orada bitirebilirsem şükür. Ee, burası kırsal bir şehir. Soğuk dediğim gibi. Otelde klima falan yoktu. Ee, yorganla yatıyorduk. Değişik Fransız mimarisi olan. Hani görülmeye değer mi? Dediğim gibi çok detaylara girmeyeyim. Ee, artık onu Dalat videosu yaparsam orada koyarım veya söylerim. Şimdilik böyle, bu kadar. Otobüsün saati elli dakika sonra kalkacak. Saatin dolmasını bekliyoruz. Sonra tabuta yatacağız. Sabah altıda tahminen e, Ho Chi Minh şehrinde, Saigon'da olacağız. Videoya büyük ihtimalle oradan otobüste otobüsü bir gösteririm. Sonra indiğimizde devam ederiz diyecektim. Arı sokuyordu gözüm, az kaldı. İşte böyle. Soğuk. Vay. Krala bak. Manitasıyla abisini yolcu etmeye gelmiş.
Müjdat abi, yanlış anlama da yani senin yanına gelmek için kız arkadaşımı çağır.
He kardeşim.
<laughs>
<laughs>
Bu nasıl çıkıyor ya? Abi bunu çıkarsam mı? Bunu nasıl çıkaracağız? Neyse böyle kalsın. Ne yapıyorsun?
Öyle kalsın, çıksın.
Kafama da olmadı ki bu.
Çıktı mı?
Kıza dedim götür beni Müjdat abime bir son kez sarılayım dedim ya. O da dedi tabii dedi ya.
<laughs>
İlk nereye gidelim dedi. Kıza gösterdim haritalarda. Ha dedi tamam I know dedi. Direkt geldik buraya.
Ha.
Selam arkadaşlar, nasılsınız? Nerede bizim Mali? Bizim Mali.
Manitasıyla abisini geçirmeye gelmiş.
Tabii canım.
Burada otobüsler böyle yataklı. Yata yata gidiyorsunuz. Otobüse, bizim otobüsümüz bu. Otobüse ayakkabıyla girmek yasak. Şu sepette gördüğünüz naylonlara ayakkabılarınızı çıkartıp koyuyorsunuz. Şöyle yatıp uzanıyorsunuz. Tabut büyüklüğünde. üç sıra yataklı. beş elli kişi alıyor. Kaptanımız bu. Muavinimiz. Binince tabuta uzanınca da bir gösteririm. Nasıl sığıyor mu sığmıyor mu? Ben hiç sevmiyorum otobüs yolculuğunu. Ama yine buna şükür yani, yapacak bir şey yok. Dalat'ta iki gün kaldık. Uçak bileti de almadık. Bir de e, yorumlarda falan mesajlarda soruyorsunuz. İşte Nha Trang'da havaalanı var mı, işte şeyde var mı falan gibisinden. Yani Vietnam'da bildiğim kadarıyla hemen hemen her şehirde havalimanı var. Dalat'ta da var burada. Ama e, biz önceden biletimizi almadığımız için tabii son dakika bileti çok pahalıydı. Mecbur otobüsle gitmeye karar verdim. Otobüs bileti de iki yüz doksan bine aldım Dalat'tan Ho Chi Minh'e. Yaklaşık üç yüz elli lira gibi para yapıyor. sekiz saat bir otobüs yolculuğu yapacağız işte burada yatarak. Gideceğiz sabaha karşı altıda falan. Muhtemelen Ho Chi Minh'de, yani Saigon'da olacağız diye ümit ediyoruz. Allah bir kaza bela vermezse. Otobüse bindim mi tekrar uzanınca bir çekerim. İşte böyle şurada televizyonu var, çalışıyor mu bilmiyorum. Böyle bir tabut büyüklüğünde. Böyle perdeyle çekiyoruz. Girdik tabuta. Allah sonumuzu hayretsin. Hayırlı yolculuk versin. Böyle yatarak gideceğiz. Uzanarak. Şöyle su dağıttılar. Su şişesini koyduğum yerde baktım şişe oturmuyor. Sonra altında böyle bir kulaklık çıktı. Bunu otobüs firması vermiyordur büyük ihtimalle. Birisi, yolcunun birisi unuttu sanırım. Muavine söyledim. Şarj edeceğim yeri gösteriyor. Demek ki otobüsün kulaklığı değil. Ben şimdi Ho Chi Minh'e geldim. Otobüs şehir merkezinden beş kilometre altı kilometre kadar ileride indiriyor.
Tabii siz otobüsten inince hemen taksiciler, grepçiler falan etrafınızı sarıyor. İşte nereye gidiyorsunuz, nerelisiniz bilmem ne falan. Onlara şey yapmayın, e, hemen yönelmeyin. Çünkü otobüsten indiğiniz yerde böyle gri minibüsler var, böyle servis minibüsleri. Burası District bir, birinci bölge yani. Bu Vien'de geçiyor. Ee, bu servis minibüsleriyle buraya kadar gelebilirsiniz. Yani beş altı kilometre taksi parası veya motor parası vermenize gerek yok. Poları da çıkardım üstünden, burası çok sıcak Ho Chi Minh. Şimdi bir tane otel ayarladım ama muhtemelen sabahın beşi olduğu için, çok erken olduğu için otel almayacaklar. En azından çantaları atalım. Emanete bırakalım. Sonra gider karnımızı falan doyururuz. Şehir uyumuyor. Ben geleli yaklaşık bir saat oldu. Telefonum şarjı yoktu. Şarja falan taktım telefonu. Otobüs durağında. Dolmasını beklerim yani. Çünkü tuttuğum oteli bilmiyorum. Haritalara bakarak gideceğim. Ama burada yakın yani dört yüz elli metre beş yüz metre bir şeymiş. Şimdi otele doğru gidelim. Sonra tekrar görüşürüz. Şehir uyumuyor demiştim. Burası Bui Vien Walking Street. Gece kulüpleri hala açık. Hala müşterileri var. Ama müzik de var. O yüzden kapatıyorum. Otele geldim. Tabii erken check-in olduğu için fazla ücret istediler. Check-in on birdeymiş. En erken on birde yapabilirmiş. Otel böyle. Altı masaj salonu. Üstü otel. D D A otel. iki saatlik iki yüz K'ymış. Günlük üç yüz elli K, beş yüz K. Henüz odayı görmedim. Giremedim yani. Diğer eşyalarımın olduğu sırt çantasını bıraktım şeye, resepsiyona. Şimdi gideceğim, bir şeyler yiyeceğim. Burası nerede? Burası Bui Vien. Bui Vien Walking Street. Şöyle göstereyim. Walking Street'in hemen girişi.
Şimdi ben gideyim bir şeyler yiyeyim. Bu arada zoomlamıştım. Kendimi de kocaman gösteriyor. Gideyim bir şeyler yiyeyim ben. Sonra o da güzelse gösteririm. Ben şöyle McDonald's'a geldim. Kalacağım otele dört yüz metre uzaklıkta. Şimdi bir yemek sipariş edeyim. Oda da böyle arkadaşlar. İşte televizyonu var. Yatağı, buzdolabı, kettle'ı falan. Böyle küçük masası. Ve burası da tuvaleti. Duşu kapının arkasında kalıyor. Değişik. Öyle yani istediğimiz sadece temiz bir çarşaf. Başımızı koyabileceğimiz temiz bir yastık. İki gece kalacağım zaten burada. Konumu güzel. Yani bu parayı hak etmiyor bence ama dediğim gibi konumu güzel. Her yere yürüme mesafesi üç yüz dört yüz metre, üç yüz dört yüz metre, beş yüz metre falan. Ben genelde ekseri öncelikli olarak konumuna bakıyorum. Otel bu mum oteliymiş zaten. McDonald's'ı unuttum çekmeyi. Sonra demeyin böyle böyle diye. İşte yanlışlıkla az önce çöp attım. doksan dokuz dolara Big Mac menü yedim. Yani şey doksan dokuz donka. doksan dokuz bin donka. yüz bin donk deseniz yüz yirmi beş T L yapıyor. Big Mac menü. O her yerde aynı Vietnam'da. Burada değişen tek şey oda fiyatı. İşte yeme içme genelde hemen hemen aynı. Konaklama çok pahalı Ho Chi Minh'de. Şu an ben bu odaya yaklaşık dört yüz lira veririm günlük. Ee, yani Nha Trang'daki Smile Otel'e kıyasla baktığınız zaman yüzde altmış daha fazla ödüyorum ki değmez yani, o odayla kıyaslanamaz bile bence. Ama konumu itibariyle o paraları veriyorsunuz veya işte bulunduğu şehir itibariyle veriyorsunuz mecbur. İki gece kalacağız, yapacak bir şey yok. Ben şimdi bir yemek yemeye çıkacağım tekrar. Uyumuşum. Otobüs yolculuğu iyi gelmedi. Bir akşam yemeği yiyeyim. Ondan sonra belki Vietnam'ın Gece hayatı sokağına gireriz ama çok giresim de yok. Sonra devam ederiz tekrar. Akşam yemeği söyledim. İşte akşam yemeği de bu. Beef steak. Bu yüz yirmi beş arkadaşlar. Yaklaşık yüz elli lira falan. Şurada sosu var. Tuz var. Gayet güzel, lezzetli. Ortamda şöyle. Böyle küçük küçük restoranlar var. Ben bunu bir gömeyim. Bana afiyet olsun. Sonra görüşürüz. Yemek yediğim yerde böyle kıyafet, ayakkabı vesaire şeyler de satılıyor. Tabi ürünler çakma. Çakma ama kalitesiz değil. Fiyatları da gayet ucuz. Şöyle ayakkabı, cüzdan, kemer, çanta, tişört gibi ne ararsanız var. Tişörtler yüz kaymış. Hani Gap tişört değil ama kumaşı kaliteli. Kendisi pek kaliteli, şey, e, etiketi kaliteli değil. Ben şöyle şu pantolonlardan almıştım. Ayağımdaki pantolon şunlardan çakma North Face. Paçaları çıkıyor. Uzun pantolon. Ben buradan aldım. iki yüz elli K'ya almıştım. Yaklaşık üç yüz lira falan, üç yüz yirmi beş lira gibi para yapıyor. Tişörtler falan da öyle. Burası boxer'lar elli binmiş. Biz Gökhan'a otuz üç bin almıştık. Şeyden, Nha Trang'dan. Ya gerçi bundan pazarlık edersen pazarlık yapılır. Burada Nike'ın çakma ürünleri var. yüz yirmi bin dongmuş. Yani yüz elli lira civarı. Tabi pazarlığa açık. Hani hemen aa ucuzmuş falan gibisinden deyip almayın bence. Burada da yine bayan kıyafetleri. Böyle yağmurluklar falan var. Ya ürünler güzel ama dediğim gibi yani orijinal değil.
Ya orijinal olmasına da gerek yok zaten ya. Hani etikete para vermenize gerek yok. Hemen hemen birebir aynı kalite dediğim gibi. Ben daha önce yani Türkiye'de yaşarken işte Kolombiya'nın tişörtlerini alıyordum bilmem ne falan filan böyle montlarını, yağmurluklarını falan. Etikete dünyanın parasını ödüyorduk. E burada geldim baktım. E, kumaşı elliyorsunuz. Hemen hemen aynı kalite yani aynı kumaş. Sadece etikete para veriyorsunuz. Bence gerek yok yani. Zaten Vietnam'a gelirseniz buraya geldiğinizde falan hani kıyafet falan getirmeyin bence. Yani benim kişisel düşüncem de kıyafetin mıyafeti yani bagaj hakkınızı boşu boşuna tüketmeyin bence. Bakın burada mayolar falan bayanlar için, iç çamaşırları, her şey mevcut. Çantalar, sırt çantaları. Yani dediğim gibi valiz hakkınızı bence hani boşu boşuna tüketmeyin. Yani onun yerine başka şeyler getirebilirsiniz. Yiyecek içecek getirebilirsiniz.
Dạ về ăn đi, chè của chị Hiền ngon ngon quá, anh về.
Burada da kızça oyun oynuyor telefonla.
Không ngon thiệt á, chè ngon ghê đó ta.
Yani ben bir dahaki geldiğimde öyle yapacağım. Burada terlikler de var. Çakma crosslar, işte ayakkabılar, her şey var. Dediğim gibi hani valiz hakkınızı bence burada bulamayacağınız şeyler üzerine değerlendirin. Yani o da yeme içme olabilir. İşte ne bileyim zeytin olabilir. İşte başka şeyler olabilir. Yani Türkiye'de olup da burada olamayan, olmayan bazı ürünler. Yani aslında her şeyi bulabiliyorsunuz ama yani ne bileyim ben burada zeytin aldım. Türkiye'de yediğim zeytinin tadı falan yok yani. Hangi ülkeden gelmiş onu da bilmiyorum. Ama zeytin mi zeytin yiyorsunuz yani buluyorsunuz yiyorsunuz ama pahalı. E, bizim Türkiye'deki baharatlardan getirebilirsiniz. Ne bileyim işte yani yiyecek içecek getirebilirsiniz. Peynir, vakumlanmış peynirlerden getirebilirsiniz. Burada beyaz peynir hiç yok. Hani kaşar peyniri, kalper falan, o tip ürünler falan bulunuyor da hani beyaz peynir hiç yok. Domates, salata falan bulabiliyorsunuz çok rahat. Yani onları zaten getirmenize gerek yok. Hani bulunmayan şeyleri getirmenizde fayda var. Aklıma beyaz peynir geldi. Yani çok özledim. Beş buçuk aydır hiç yemedim. Hani bir dahaki geldiğimde getireceğim yani. Bir de babacığım sağ olsun kavurma falan yaparsa kavurma getireceğim. Burada çakma parfümler de var.
Fiyatları gerçekten çok ucuz. Videoyu kapatmıştım ben aslında yeme içmede. Ama video çok kısa olmuş. Veda da etmemişim. Veda konuşması yapmak için burası da çok yakın otelime. İşte üç yüz metre falan. Tekrar geldim. Dedim veda konuşmasını burada yapayım. Hem de video biraz en azından elle tutulur bir şey olsun diye. Burada bakın şarj aletleri vesaire falan her şey mevcut. Oyuncaklar, süs eşyaları. Hep çakma markaların, hani orijinal markaların çakma ürünleri. İşte kadın elbiseleri iki yüz kaymış. Böyle rengarenk. Eşofman altları. Burada tişörtçü var. Yani aradığınız her şeyi burada bulabilirsiniz. Burası yazmıştım zaten Central Market diye. Hemen District birde. Videoyu buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Kanala abone olmadıysanız, olursanız beni çok mutlu edersiniz. Buraya bir yere Instagram adresimi, kanalın ismini değiştirdim ben. Instagram adresini de değiştirdim. Ee, buraya yazarım Instagram adresini falan. Ee, dediğim gibi videoya bir beğeni bırakırsanız, kanala abone olmadıysanız hala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Gelecek video ve videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Ready.